İkinci derece denklemler konusunda ikinci derece denklemlerin genellikle köklerini bularak soruları çözdük. Şimdi tersten yapacağız. Kökleri biliyor olacağız. Denklemi bulacağız. Burada da bize kökler verilmiş. Denmiş ki kökler x1 eşit eksi 3 ile x2 eşit 5 olan bir ikinci derece denklem yarat. Formülü aşağıda. Ne yapacakmışız? Hemen formülü uygulayalım. X kareyi dedik. Sonra bakarsak eksi dedikten sonra buraya köklerin toplamını yazacağız. O zaman eksi 3 ile 5'i toplarsam kökler toplamı 2 yaptı. Sonrasında devam ediyorum. X dedim, artı dedim. Buraya da kökler çarpımını yazacağım. Kökler eksi 3 ile 5'i çarparsam orası da eksi 15 olur. İşte bitti bile. Kökleri belli olan kimdi o kökler? Eksi 3 ve 5'ti. İkinci derece denklemi yazdık. X kare eksi 2x artı eksinin çarpımından eksi 15. X kare eksi 2x eksi 15 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar bu denklemi ben 3 ile 5 ile 10 ile genişletirsem bir şey fark etmez. İki tarafı da bir sayıyla çarptığım zaman bir şey fark etmeyeceği için buraya çarpı a 0 çarpı a 0 yapacağı için o bir taraftaki çarpı a'yı 0 yuttuğu için yazmıyorum. O zaman iki tarafı da a ile çarpabilirim. Ne demeye çalışıyorum? Şıklarda x kare eksi 2x eksi 15 de olabilir. Kökleri eksi 3 ve 5 olan denklem. Ya da atıyorum kafadan 3 ile genişletilmiş hali 3x kare eksi 6x eksi 45 de olabilir. Onun için siz bu denklemi en temel halde oluşturduktan sonra x kare eksi 2x eksi 15'i bulduktan sonra şıklarda bu cevabı görmüyorsanız demek ki bu denklemi bir şeyle çarpıp da yazmış da olabilirler şıklara. Çünkü iki tarafı da bir sayıyla çarpabilirim. Nasıl olsa 0 kere a 0 yapar gene. Köklerden bir tanesi x1 verilmiş 2 eksi kök 3 ise diğer kökü de onun eşleniğidir. 2 eksi kök 3'ün kök olan bölümdeki işareti değiştireceğiz. Dikkatli olun. 2 eksi kök 3 ise köklerden biri, diğeri de 2 artı kök 3'tür. Size sorularda deseydi ki köklerden biri eksi kök 3 eksi 2 deseydi, bu soruda demiyor ama başka bir soruda deseydi, bunun eşlenini bulmak için önce siz sayı olan eksi 2'yi başa, daha doğrusu köksüz olan eksi 2'yi başa, köklü olan eksi kök 3'ü sona yazdıktan sonra eşleniği olarak eksi 2 artı kök 3 alacaktınız.
Eşlenik almak istiyorsanız kökün önündeki işareti değiştirerek alacaksınız bu konuda. Bu konuda, daha doğrusu bu soruda zaten önce sayı sonra sayı deyip duruyorum. Önce tam sayı sonra köklü sayı yazılmış. Yazılım doğru olduğu için eşleniğine 2 artı kök 3 dedik. Neden öyleydi? Neden eşlenik olmak zorundaydı? Çünkü kök formülünü hatırlayın. Neydi kök formülünü bulmak istediğiniz zaman? Eksi b diyorduk. Buraya artı eksi kök içinde diskriminant bölü 2a diyorduk. Kökün önündeki işaret bir artı bir eksi oluyordu. O yüzden burada da 2 eksi kök 3 ise köklerden biri, diğeri 2 artı kök 3'tür. Artık aşağıdaki formüle bakarak o istenen denklemi oluşturalım. X kare eksiği koyduktan sonra parantez içinde kökleri toplayacağız. X1 ile x2'yi toplayacağız. Kimi toplayacağız? 2 eksi kök 3 ile toplayacağız. 2 artı kök 3 olan diğer kökü. İkinci derece denklemi oluşturuyoruz. Dışarıya çarpı x'i koyduk. Yanında artı var. Artının yanında da bu sefer iki kökü çarpacağız. Kimdi o kökler? 2 eksi kök 3 ile 2 artı kök 3. Eşit sıfırda koyduk mu işte denklemi oluşturduk. Gerisi şu maviyle yazdığım bölümlerdeki işlemleri yapmak. X kareyi yazdık. Eksi'yi yazdık. İçeride toplama yaparsam. Eksi kök 3 ile artı kök 3 gitti. 2, 2 daha 4 yaptı. X kare eksi 4x oldu. Artı dedikten sonra şuradaki çarpma yapacağız. Eşlenik ifade bunlar. Çarpmasını yapmak istiyorsak birinci 2'nin karesi 4'ü aldıktan sonra araya eksi koyacağız. Sonra ikinci kök 3'ün karesi 3 yazacağız. 4 eksi 3'ten eşlenik çarpımı 1 yapacak. Demek ki kökleri 2 eksi kök 3 ve 2 artı kök 3 olan denklem işte bu yazdığım x kare eksi 4x artı 1'miş. Ama bir evvelki soruda uyardığım gibi burada da uyarıyorum. Bunu genişletebilir. 2 ile genişletir, 3 ile genişletir, 5 ile genişletip 5x kare eksi 20x artı 5 de yazabilir. Üniversite giriş sınavında çıkmış olan bir ikinci derece denklem yazma sorusu. Nasıl çözeceğiz bu soruyu? Hemen bir bakalım. Köklerden biri kök 3 eksi 1 ise önce onu bir kere bizim anlayacağımız şekilde köksüz olan eksi 1'i başa artı kök 3'ü sona yazarak yazalım. İşte köklerden biri eksi 1 artı kök 3 ise köklerden diğeri eksi 1, bunun eşleniği olan eksi 1 eksi kök 3 olmak zorunda. O zaman bu üçüncü derece denklemi nasıl yazacağız? Rasyonel katsayılarının neden altını çizdim? Biraz sonra söyleyeceğim. Önce üçüncü derece denklemi nasıl yazacağız ona bakalım. Köklerden biri bir kere 2 ise o zaman x eksi 2 çarpan olmak zorunda. Şu anda burası kaçıncı derece yaptı? Birinci derece yaptı.
Yanına da x kareli bir şey yazarsam, yani ikinci derece bir şey yazarsam, çarptığım zaman üçüncü dereceden bir şey olacak. X kareli bir şeyi yazarken de ikinci derece denklem yazma formülünü kullanacağız. Neydi o formül? Parantez açarsak önce x kare diye başlıyoruz. Aşağıda öyle diyor. X kare. Eksi diyeceğiz. İki kökün toplamını yazacağız. X1 artı x2. Burada x2 ve x3 oldu diğer kökler. Şunu x3 yazmayı unutmuşuz. Köklerden biri eksi 1 artı kök 3 ise konuşmuştuk daha önce. Diğer kök eşleniği eksi 1 eksi kök 3 olmak zorunda. O zaman kökler toplamı için bu iki kökün toplamını yazacağız. Eksi 1 artı kök 3 ile eksi 1 eksi kök 3'ü toplarsam kök 3'ler gider. Eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 kalır. İşte kökler toplamını yazdık. Çarpı x'i de koyduk yanına. Artı dedikten sonra şimdi yan tarafa da kökler çarpımını yazacağız. O zaman bu iki kökün çarpımını yazarsak buraya bu iki kökün olduğu ikinci derece denklemi oluşturmuş olacağız. Eşlenik ifadeleri çarparken birincinin karesi eksi 1'in karesi yani artı 1 yapar. Araya eksi koyduktan sonra ikinci kök 3'ün karesi 3 diyoruz. Parantezi de kapattığımız zaman işte ikinci denklemi de yazmış olduk. Böylece ikinci denklem ne olmuş oldu? Düzenlersek iç kısmı x kare var. Eksi eksi 2'den artı 2x var. 1'den 3 çıktı. Bir de eksi 2 var. İşte bu ikinci derece x kareli denklemle x eksi 2'yi dağıtıp çarparsak benden istenen üçüncü derece denklemi bulmuş olacağız. İkisini dağıtıp çarptığınız zaman da nasıl dağıtacağız? X'i dağıtacaksınız. Sonra eksi 2'yi dağıtacaksınız. Karşılaşacağımız denklemde x küp eksi 6x artı 4 olacak. Tabii bunun denklem olması için eşittir 0 demem lazım ki denklem olsun. O yüzden baştaki eşittir silelim. İşte benden sorulan 3. derece denklem x küp eksi 6x artı 4 eşit 0. Bu denklemi çözecek olursanız kökleri 2, eksi 1 artı kök 3, eksi 1 eksi kök 3 çıkacak. Neden rasyonel katsayılı dedik? Rasyonel katsayılı dediği zaman bizim buradaki katsayılara bir göz atalım. X küpün katsayısı 1 rasyoneldir. X'in katsayısı eksi 6 rasyoneldir. 4 de rasyoneldir. İrrasyonel katsayı olabilirdi. O zaman katsayılar köklü falan olurdu. X'in katsayısı kök 3 falan ya da x küpün katsayısı kök 2 olsaydı rasyonel katsayılı değil de irrasyonel katsayılı olurdu. O zaman irrasyonel katsayılı deseydi bu soruyu çözemezdik. Çünkü köklerden biri eksi 1 artı kök 3 ise diğer köke eksi 1 eksi kök 3 diyemezdik. İrrasyonel katsayılı deseydi. Çünkü irrasyonel katsayılı deseydi köklerden biri 2, biri eksi 1 artı kök 3, diğeri eşlenik olmasa da olurdu. Diğer kök 3 de olabilirdi. O zaman Diğer kök hakkında fikir edinemezdik. Şimdi rasyonel katsayı dediği için eşlenik kök alıyorum ki bunların toplamında kök 3'ler gitsin. Çarpımında da eşlenik ifadelerin çarpımından dolayı gene kök kalmasın elimizde. Kök kalmamasını istediğimiz için eşleniğini alıyoruz. Rasyonel katsayı o demek. Kök olmayacak. O zaman köklü bir ifade varsa onun eşleniği de kök olmalı ki denklemi yazarken elimizde kök kalmasın. İkinci derece denklemleri yazmak istiyorsak köklerin toplamına bir de köklerin çarpımına ihtiyacımız var. O zaman şuraya istersek silelim şurayı da, bir not alacağım çünkü. Oraya not alacağım için o çizgiyi sildim. X1 artı x2'nin olduğu yere kökler toplamı anlamında t koyuyorum. X1 çarpı x2'nin olduğu yerde kökler çarpımı anlamında çarpımın ç'sini koyuyorum. Ben t ve ç'nin kaç olduğunu bilirsem, yani kökler toplamı ve kökler çarpımının, o denklemi yazarım. Bu verilen ipucularda da t ve ç var aslında. Yani kökler toplamı ve kökler çarpımı var. X1 artı x2 aslında kökler toplamıdır. İçler dışlar çarpımı yaparsam x1 ile x2'yi çarptığım zaman 5 tane x1 x2, yani 5 tane kökler çarpımı bulmuş olurum. Burada da gene x1 artı x2 kökler toplamıdır. Eksi x1 çarpı x2 de kökler çarpımıdır. Eşittir 12. Bu iki denklemi beraber çözmeyi düşünürsem t'yi ve ç'yi, yani kökler toplamı ve kökler çarpımını bulacağız. Ne yapalım biliyor musunuz? Madem t 5ç eşitmiş, buradaki t yerine 5ç yazarsak 5ç'den 1ç çıktı. 4ç 12 ise 1ç de 3'tür. Kökler çarpımını 3 diye bulduk bile. O zaman şimdi de kökler toplamını da bulalım. Şu arkadaşı şöyle alalım biraz. Evet, kökler toplamını nasıl bulacağız? Ç yerine 3 yazarsam mesela burada ya da burada 5 kere 3 15 yaptığı için kökler toplamını da, yani t'yi de 15 bulmuş olduk. Artık denklemi yazarız arkadaşlar. Neydi? X kare eksi x1 artı x2, yani kökler toplamı ki onu da bulduk 15. 15x artı buraya da x1 çarpı x2, yani kökler çarpımını yazacağız. Onu da 3 bulduk. İşte aradığımız denklem buymuş. X kare eksi 15x artı 3 eşittir 0. Kökleri x1 eksi 3 ve x2 eksi 3 olan ikinci derece denklemi yazmam isteniyor. Formül aşağıda, yazalım o zaman. Ne diyor? X kareyi koyacağız. Eksi dedikten sonra denklemin köklerinin toplamını yazacağız. Kökler x1 eksi 3 ve x2 eksi 3 olarak verildiği için kökler toplamına da onların toplamını yazacağım. X1 eksi 3 artı x2 eksi 3. Sonra formül diyor ki çarpı x koy. Artı dedikten sonra da kökler Çarpımını yaz diyor. X1 ile x2'nin çarpımını yaz. Burada kökler x1 ve x2 değil, x1 eksi 3 ve x2 eksi 3 olduğu için çarpmada onları yazıyorum. X1 eksi 3 çarpı x2 eksi 3. İşte bu denklemin kökler çarpımını da yazdıktan sonra eşittir 0'ı da koyarsam denklemin formülünü kabaca oluşturmuş olduk. O zaman şuradaki mavi olan katsayıları, yani x'in katsayısını ve sondaki sabit terimin kaç olduğunu bulursam soruyu da çözmüş olacağım. Onları bulmak için de buradaki denklem yardımımıza koşacak. Buradaki denklemdeki kökler toplamı ve kökler çarpımını bir temiz temiz yazalım. X1 artı x2. Önce kökler toplamını yazalım. Kökler toplamının formülü eksi b bölü a'dı. X'in katsayısı eksi 4'ün, x karenin katsayısı 1'e bölümü eksi 4 yapar. Bir de kökler çarpımını yazalım. O da c bölü a'dı. Eksi 1 bölü x karenin katsayısından eksi 1. O zaman şimdi burada x1 artı x2'nin kaç olduğunu sol tarafta eksi 4 diye bulmuştuk. Demek ki burası artık eksi 4. Eksi 4, eksi 3, eksi 3 daha orası toplam eksi 10 yaptı. X'in katsayısı artık belli. Eksi eksi 10'dan artı 10. Şimdi de burayı hesaplamak için nasıl burada toplama işlemini yaptıysak burada da çarpma işlemini yapacağız. Dağıtarak çarpacağımız için bir yudum daha uzun sürecek. Önce x1'i dağıtıyorum. X1 çarpı x2. Eksi diyorum. X1 dağıtmaya devam edersem 3x1. Şimdi eksi 3'ü dağıtmam lazım. Eksi 3 ile x2'yi çarptım. Eksi 3x2. Eksi 3 ile eksi 3'ü çarptım. Artı 9. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 eksi 1 bulmuştum. O zaman burası eksi 1 oldu. Burada da eksi 3 parantezine alırsam, eksi 3 parantezine alırsam x1 artı x2 yani kökler toplamı kalacak. Kökler toplamını da eksi 4 bulduğum için eksi 3 çarpı eksi 4'ten burası da 12 yapacak. O zaman şuradaki karmaşanın sonucunu bulduk. Eksi 1 var. Şu bölümü artı 12 bulduk. 11 etti. Bir de artı 9 daha 20 etti. Son bölümü de bulduk. Kökler çarpımını sonucu buradaki x1 eksi x3, özür dilerim x1 eksi 3 ile x2 eksi 3'ün çarpımı 20 çıkıyormuş. O zaman denklem yazalım. X kare eksi eksiden dolayı artı 10x sonra artı 20. İkinci derece ifadeyi denklem olarak yazmak istiyorsam ucuna da eşittir 0 koyuyorum. Bizden bir denklem oluşturmamız isteniyor. X kare eksi 6x artı 2 eşit 0 denklemin kökleri x1 ve x2 ise bizim oluşturacağımız denklemin kökleri bu köklerin çarpmaya göre tersleri olacakmış. O zaman bizim oluşturacağımız denklemin kökleri 1 bölü x1, x1'in çarpmaya göre tersi yani ve 1 bölü x2.
Oluşturacağımız denklemin kökleri bunlarmış. O zaman formüle göre oluşturalım. X kare diyoruz, eksi diyoruz. Sonra diyor ki aşağısı kökler toplamını yaz. O zaman oluşturacağımız denklemin kökleri 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 olduğu için toplamı da 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 yazıyoruz. Çarpı x dedikten sonra artı diyoruz. Şimdi de köklerin çarpımını yazacağız. Kim o kökler? 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 dedik. Onların çarpımı olarak 1 bölü x1 çarpı 1 bölü x2 dedik. Eşittir 0. İşte formülünü oluşturduk. Maviyle yazdığım bölümlerin sayısal sonuçlarını bulursam soruyu da çözmüş olacağız. Şurayı kurcalayacak olursak 1 bölü x1 artı 1 bölü x2'de payda eşitlersek x1'in paydasını x2 ile x2'nin paydasını x1 ile eşitlersek yukarısı x2 artı x1, aşağısı da payda eşitlendiği için x1 çarpı x2 olacak. Burası ise çarpmayı yapabiliriz. Çarpmada payda eşitlemeye gerek yok. Burası ise 1 kere 1 1 yaptı yukarısı. Aşağısı x1 çarpı x2 olacak. O zaman demek ki x2 artı x1 ile şuradaki artı örümceğe benzedi. Bir daha yapalım onu. Evet. X2 artı x1 ile x1 çarpı x2'nin sonucunda bu denklemdeki kökler toplamı kökler çarpımından bulacağız. Bu denklemin kökler toplamına bakacak olursak x1 artı x2'ye eksi b bölü a'dan x'in katsayısının eksilisi 6 bölü x karenin katsayısı 1'den 6 bölü 1 yani 6 çıktı. Bir de kökler çarpımına bakalım. O da c bölü a'dı. Sondaki 2'yi x karenin katsayısı 1'e bölersek 2. Demek ki x1 artı x2 şurası 6'ymış. X1 çarpı x2 burası da 2'ymiş. X1 çarpı x2 burada da var. Burası da 2'ymiş. Evet. Her zamanki gibi yer sıkıntısı yaşıyorum. Şunu biraz yukarı alıp düzenleyelim. Ne oldu o zaman bizim denklem? X kare. Şuradaki eksiği yazdık. 6 bölü 2'den 3x artı yan tarafı kaç bulduk peki? 1 bölü 2 bulduk. Artı 1 bölü 2. İşte denklemi bulduk. Denklemi istersek daha önce de söylemiştik, bir sayıyla genişletebiliriz. Bu denklemde bölülü olmasın diye 2 ile genişletirsek daha şık duracak. Onun için denklemin 2 ile genişletilmiş halini yazalım. 2 ile genişletirsek x kare 2 ile çarptım 2x kare. Eksi 3x 2 ile çarptım. Eksi 6x 1 bölü 2 2 ile çarptım. Artı 1 eşittir 0. Doğru cevap olarak bunu kabul edebiliriz. İstersek 2 ile değil 20 ile, 100 ile, 1000 ile, 5000 ile sadeleştirebilir. Hatta bölülü olsun diye istersek istediğimiz sayıya bölebilirdik. Biz bunu uygun gördük, bunu yaptık. Siz test sorularında ne ile sadeleştirmiş, genişletmiş diye kendiniz bakıp karar vereceksiniz. Evet, ikinci derece denklemler konu anlatım videosunun son sorusuydu bu. Ne diyoruz? Sadece seyretmek yetmez. Mutlaka soruları bir de siz çözün, göreceksiniz. Sonra bu konuyu acayip bir şekilde öğrenmiş olacaksınız.